Arkadaşlar sorumuz 3, 4, 5 yayınlarından demiş ki aşağıda her biri eş olan 6 basamaktan oluşan merdivende Ahmet 2. ve 6. basamaktayken yükseklikleri verilmiş. Buna göre diyor bir tane merdivenin uzunluğu nedir? Şimdi arkadaşlar aralarında dikkat ederseniz 2 ve 6 4 tane basamak var, doğru mudur? Yani ikisi arasındaki fark 4 basamağa eşit. O halde diyorum ki logaritma 4 tabanında 216'dan logaritma 4 tabanında 24'ü çıkartırsam bu 4 basamağa eşittir. Logaritmada çıkartma demek bölme demektir. O halde burası logaritma 4 tabanında 216 bölü 24. 216'yı 24'e böldüğümüz zaman arkadaşlar 9 yapar. Logaritma 4 tabanında 9. Peki bu da şu demek değil midir? Logaritma 2'nin karesi 3'ün karesi demek. 2 bölü 2 başa atarsam 1 gelir. Dolayısıyla burası logaritma 2 tabanında 3'tür. Ama bu 4 basamağın yüksekliği. Peki bunu 4'e böldüğümüz zaman 1 basamağı buluruz. Evet buluruz. Peki bunu 4'e bölmek ne demek? 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3 demektir ki bunun 1 bunun da 4 olması lazım ki bölüp başa atayım. O halde arkadaşlar aslında bu logaritma 2'nin 4. kuvveti 16 tabanında 3 demek. Yani B seçeneğidir.